Merhabalar. Asıl konumuza başlamadan önce size birkaç soru sormak istiyorum. Liseden beri sürekli karşımıza çıkan bir konu integral. Sürekli gördük, lisede dersini aldık, üniversitede dersini aldık. Peki aranızda integralin gerçek manada ne işe yaradığını bilen var mı? Tahminimce çok az kişi bu sorunun cevabını biliyordur. Birçoğumuzun aklına sembolü ve ezberlediğimiz birkaç formülünden başka hiçbir şey gelmiyor. Ve böyle olduğu için de hemen hemen hepimiz ismini bile duyunca geriliyoruz. Bunun konumuzla ne alakası var? Şöyle bir alakası var. Bu videoda bahsedeceğimiz konular web gelişiminin en temel konuları ve sürekli karşımıza çıkacak aslında. Bazı kavramları integralde olduğu gibi ezberleyip geçebilirsiniz. Fakat aynı gerginliği geliştirme yaparken hissetmek istemiyorsanız bu kavramların nereden çıktığını ve nasıl hareket ettiğini öğrenmeniz gerekiyor. Bu yüzden ben işi en temelinden, yani internetten alma gereğini duydum. Şimdi ikinci sorumu soracağım size. İnternet nedir tam olarak veya nasıl çalışır? İnternet deyince kafanızda nasıl bir yapı canlanıyor? İstanbul'da evde oturuyorsunuz, WhatsApp'tan bir mesaj atıyorsunuz. Amerika'daki arkadaşınız WhatsApp'tan gelen mesajı birkaç salise, belki saniye içinde görüyor. Aranızdaki bu iletişimi sağlayanın internet olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama nasıl bir internet bu? Neye benziyor? Birçok kişinin buna verdiği cevap, İstanbul'dan Amerika'ya giden bir bulut hayal ediyorum ve sanki o benim yazdığım mesajı alıp da Amerika'daki arkadaşıma götürüyor. Peki nasıl bir yapı diyorum? Herhalde uydular gibi bir şeydir diyor. Ama üzülerek söylemeliyim ki öyle değil. Bizim internet dediğimiz şey aslında devasa kablolardan ibaret. Mesaj yazıyorsunuz ve yazdığınız mesaj belirli formatlara giriyor, belirli yollardan geçiyor ve bu devasa kablolar aracılığıyla İstanbul'dan Amerika'daki arkadaşınıza yolladığınız mesajı gönderiyor. Peki biz bir web sitesine bağlanmak istediğimizde arkada dönen olay nedir? Arkada dönen işlem aslında yine aynı, tek bir fark var. Siz bir web sitesine bağlanırken arkadaşınızın bilgisayarından çok daha güçlü ve çok daha özel bilgisayarlarla iletişime geçiyorsunuz. Bu özel bilgisayarlar yedi yirmi dört açık ve her türlü afete karşı korunurlar. Çünkü bağlanmak istediğiniz web sitesine ait bütün dosyalar bu bilgisayarlarda saklanır. Biz bu özel ve tabiri caizse canavar bilgisayarlara server diyoruz. Ve bu serverlara belirli amaçlar için bağlanan, onlardan veri almak isteyen, biraz daha küçük telefonlarımız, tabletlerimiz, laptoplarımız gibi cihazlara ise client diyoruz. Şimdi aradaki iletişim olayını basit bir senaryo üzerinden anlamaya çalışalım.
Diyelim ki Google'ın ana sayfasına gitmek istiyorsunuz. Telefonu aldınız elinize, tarayıcınıza girdiniz ve tarayıcınızın arama kısmına w w w nokta google nokta com yazdınız ve Enter'a bastınız. Arkada nasıl bir sihir oluyor da biz Google'ın ana sayfasını görüyoruz? Bunu anlatalım. İlk başta bilmeniz gereken şey şu. Bizler client olarak internet direkt olarak bağlanamıyoruz. Türk Telekom, Turkcell Superonline gibi firmalara belirli bir ücret ödüyoruz ve bu ücret karşılığında cihazlarımızı internete bağlıyorlar. İşte bizi internete bağlayan bu firmalara internet servis sağlayıcı diyoruz. Tarayıcıya Google yazdık, Enter'a bastık ve tarayıcımız internet servis sağlayıcımıza bizim Google'ın ana sayfasına bağlanmak istediğimizi içeren bir mesaj yolluyor. Servis sağlayıcımız bu mesajı alıyor ve Google'a ulaşabilmemizi sağlayacak adresi almak için D N S server'a bağlanıyor. Çünkü gideceği yol çok uzun. İstanbul'dan Google'ın server'ına kadar gidecek. Yolda kaybolmamamız için Google'ın adresini bilmemiz lazım. D N S server'a böyle bir istekte bulunuyor. D N S server veri tabanına w w w nokta google nokta com diye bir adres var mı? Böyle bir web sitesine ait bir adres var mı yok mu diye bakıyor ve adresi buluyor. Peki D N S server'da ne ola ki ya da bu adres nedir? Diyelim ki telefonu elinize aldınız, birisini arayacaksınız. İletişime geçebilmeniz için sizin ve aramayı yapmak istediğiniz kişinin bir telefon numarası olmak zorunda, değil mi? Arayacağınız kişinin numarasını biliyorsanız aramayı gerçekleştirebilirsiniz. Aynen her insanın kendine ait, kendine has bir telefon numarası olduğu gibi internete bağlı her bir bilgisayarında kendine özgü bir numarası vardır. Biz bu numaraya I P adresi diyoruz. Şu an ekrana getirdiğim sayı dizisi Google'ın ana sayfasının tutulduğu o özel bilgisayarın, yani server'ın I P adresi. Ve bu adres içerisinde Google'ın server'ına dair bazı bilgileri tutuyor. Örneğin Google'ın server'ı hangi ülkede bulunuyor, hangi ağa bağlı, kaçıncı sırada bağlanmış internete gibi bilgiler I P adresi içinde mevcuttur. Aynen bizim ev adresimiz, okul adresimiz gibi tutuluyor. Eskiden insanlar google nokta com, facebook nokta com, twitter nokta com yazarak web sitelerine ulaşamıyordu. İnsanlar ulaşmak istediği sitelerin I P adreslerini bilmek zorundaydılar. Ne kadar zor, değil mi? Düşünsenize, Google'a bağlanmak için şunu ezberliyorsunuz. Facebook için farklı bir I P adresi ezberliyorsunuz. Her bir site için farklı bir I P adresi ezberlediğinizi düşünün. Çok zor bir şey bu. İşte D N S dediğimiz, yani Domain Name System dediğimiz yapı icat edildi ve bizi bundan kurtardı. Artık I P adreslerini ezberlemek yerine Kolay akılda kalacak domainler yani alan adları sayesinde ulaşacağımız web sitelerine hızlıca gidebiliyoruz. Google, Facebook, Twitter, o ne diyor, sahibinden hep ufak kelimelerle web sitelerine ulaşabiliyoruz. D N S Server'ın yaptığı iş temel olarak şu. Bu web siteleriyle bunlara karşılık gelen I P adreslerini bir veri tabanında tutar ve ihtiyaç duyduğumuz takdirde bize bunları yollar. Senaryomuza dönecek olursak D N S Server'dan Google'a ait I P adresini istemiştik ve D N S Server internet servis sağlayıcımız üzerinden bunu bize yollar. Artık Google'la iletişime geçebileceğim I P adresini bildiğime göre D N S Server'la bir işim kalmadı. İnternet servis sağlayıcım üzerinden bu devasa kablolardan geçerek Google'ın serverlarına Google'ın ana sayfasını görmek istediğime dair bir istekte bulunabilirim. Google bu isteğimi alacak ve bu isteğime karşılık olarak al sana Google'ın ana sayfası deyip bu ana sayfayı oluşturan dosyaları bana yollayacak. Ve en sonunda tarayıcım bu dosyaları benim için belirli formatlara sokacak, derleyecek, toparlayacak ve tada! Google'ın ana sayfasını artık telefonunuzun ekranında görebileceğiz. Bütün bu olayı hızlıca özet geçmekte fayda var. O yüzden en başa dönüp hemen bir dakika içinde hızlıca özetlemek istiyorum. İnternet dediğimiz yapı bulut da değildir, uydu da değildir. Tamamen kablolardan ibarettir. Ve bu kablolar o kadar büyüktür ki şehirleri, kıtaları, okyanusları aşarak bizim başka yerlerdeki insanlara ulaşmamızı, başka yerlerdeki serverlarla iletişime geçmemizi sağlar dedik. Ve iletişime geçeceğimiz o serverlar normal bilgisayarlardan farklı olarak yedi yirmi dört açıktır ve çok ciddi manada korunurlar. Hatta bununla alakalı size Facebook'un bir belgeselini önereceğim. O kadar gelişmişlerdir ki artık belgesellere konu olmuşlardır. Peki aradaki iletişim nasıl gerçekleşiyor? Hemen buna da bir daha bakalım. Siz tarayıcıya google nokta com yazıyorsunuz, enter'a basıyorsunuz ve tarayıcınız internet servis sağlayıcınıza sizin Google'a bağlanmak istediğinize dair bir mesaj yolluyor. İnternet servis sağlayıcımız ise bu mesaj yolda giderken kaybolmasın diye adresi gidip D N S Server'dan alıyor. D N S Server veri tabanına bakıyor, google nokta com'la eşleşen I P adresini bize yollayacak. Peki I P adresi neydi? Hemen hızlıca bunu hatırlayalım. İnternete bağlı bütün cihazlar bir adresi sahiptir dedik ve bu adres sayesinde mesajlarımız yolda kaybolmaz ya da karşı taraftan bize gelen mesajlar yolda kaybolmaz. Çünkü bizim de bir I P adresimiz var. Ve bu I P adresinin her bir bölümü farklı bir şey temsil ediyor dedik. Bunun detayına isterseniz daha sonra girebiliriz. D N S Server yine internet servis sağlayıcımız üzerinden bize Google'a ait olan I P adresini yollar. Ve ben artık Google'a ait I P adresini bildiğime göre D N S Server'la işim kalmayacak. İnternet servis sağlayıcım üzerinden Google'un serverlarına bu kablolardan geçerek ulaşabilirim ve Google'a senin ana sayfanı görmek istiyorum, bana gösterir misin diyebilirim. Ve server bana cevap olarak bazı dosyalar yollayacak. Tarayıcım benim için bu dosyaları derleyecek, toparlayacak ve en sonunda bana Google'ın ana sayfasını getirecek. Bahsettiğim bütün bu olay aslında milisaniyeler içerisinde gerçekleşiyor ve bu gerçekten ilginç. Söylemek gerekirse arkada dönen olay aslında bundan da çok daha fazlası. Fakat bizim için yeterli olacak kıvamda anlatmaya çalışıyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ama merak edenler varsa aranızda çekinmeden bana ulaşabilirsiniz. Daha detaylı öğrenmek isteyenlere en azından kaynak önerebilirim. Ve bu konuyla alakalı başka tavsiye kaynaklarım da olacak. Barış Özcan'ın çok güzel bir videosunun olduğuna denk geldim. Onu koyacağım aşağıya. Birkaç video atacağım, onları izlersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.